Selamün aleyküm hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize başlayalım. Modelimiz boncuklu bir model. Renk renk boncuklarla bir model yapacağız. Tek renk yemenilere çok güzel oluyor. Başlayalım. Hele de koyu renk olduğu zaman daha güzel oluyor. İki sıra boş zürafa gittim. Üstüne modelimizi yapalım. Bir tane boş zürafa yapıyorum. Yaptım. Geri dönüş ipimize bir tane boncuk taktım. Sıkıladım. Aşağıya inelim. Bir tane yine boş zürafa. Geri dönüş ipimize bir tane boncuk takalım. Renk renk boncuklarınız varsa değerlendirebilirsiniz. Hem şık güzel oluyor. Yine aşağı indim. Bir tane boş zürafa. Geri dönüş ipimize bir tane boncuk takalım. Bunda da lacivert takalım. Düğümümüzü attık, aşağı inelim. Yine boş zürafa. Bunda da kırmızı alalım. Gayet de güzel oldu. Boncuklu kuş dili yapmış olduk. İki sırada altını zürafa gittim. 3 sırada zürafa gidebilirsiniz.
Hem kolay hem basit hem gösterişli. Kalan boncuklarınızı değerlendirebilirsiniz. Yapacaklara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.